Bitirdin mi işlerini?
Abi.
Ne şey?
Hayır abi.
Ne demek lan hayır? Öldüremedin mi?
Abi şöyle oldu. Komşular doluştu ortalığa. Sonra evden bir kadın çıkardılar. Yaralı mı ölü mü anlamadım. Hastaneye geçtiler şimdi ambulansla.
Hangi hastaneye gittiklerini öğreniyorsun. Bana haber veriyorsun. Hemen. Anlaşıldı. Kendi işimizi kendimiz halledeceğiz.
Bunu girişe ve onkoloji bölümünde asar mısın Arif?
Ne bu?
Kanser haftası için Sağlık Bakanlığı tarafından yollandı. Erken tanı ve teşhisin önemini anlatıyor. Sarma anneye de söyle uğrasın bir ara. Onun da yaşı geldi artık.
Tamam söylerim ben.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yarım saat önce bir ambulansla bir hasta getirmişler. Onu görebilir miyim acaba?
Evet, acilde. Buyurun bu taraftan.
Girebilir miyim?
Evet, girebilirsiniz.
Teşekkür, kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Ayşem. Ne oldu lan Ayşem? Ne yaptınız oğlum Ayşem'e? Ayşem. Ayşem. İyi mi?
İyi abi, iyi.
Oğlum bu konuyla ilginiz yok değil mi? Bana olmadığını söyleyin.
Olur mu öyle şey?
Ayşem.
Kızınız çok kan kaybetmişti geldiğinde. Bu gençlere dua edin. Onlar bulup getirmişler. Kan verdiler bir de üstüne. Yoksa onu kurtaramayabilirdik. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür doktor, teşekkür.
Ulan Allah'ın sopası yok. Bak yoldan çıktık, indirdi hemen sopasını. Canınızı almaya gelmiştim sizin ama siz bana can oldunuz. Kan verdiniz. Benim ikiniz için planım o kadar başkaydı ki oysa. Sizi atalarınıza yollayacaktım. Onlarla kavuşturacaktım ama siz beni kızımla kavuşturdunuz. <laughs> Bu ne demek biliyor musunuz? Ha? Sizi affetmemi istiyor. Tamam. Yaşayıp göreceklerimiz var demek ki. Kabul. Devam edelim. Yolumuza devam edelim. Ama bir kere daha beni satmaya kalkarsanız, o zaman kızım bile sizi kurtaramaz, haberiniz olsun.
Bizim yolumuz ayrıldı artık. Dönmeyi de düşünmüyorum.
Kardeşine nasıl bakacaksın peki?
Çalışarak, dürüstçe.
Tamam işte, ben de aynı şeyi söylüyorum. Çalış benim yanımda. Ama bu defa dürüst ol. Yamuk yapma. Sana 2 gün mühlet. Düşün, sonra konuşuruz.
Ahmet? Ne oluyor? Ahmet öldü deme, ne olursun öldü deme. Ne olursun Ahmet öldü deme, yaşıyor de. Ne olursun yaşıyor de. Ahmet! Yaşıyor de ne olursun.
Ayşem yaşıyor.
Ayşem yaşıyor mu? Kızım yaşıyor mu?
Yaşıyor. Bu gençler kurtarmış. Bir an olsun ölmüş olduğunu düşünmen. Ne kadar acı, öyle değil mi? Bana bu acıyı kaç kere yaşattın sen Ferda. Empati kur istedim. Benim gibi.
Kızım nerede?
İçeride. Hala seviyor beni. Aşk ve intikam iç içe. Ah Ferda.
Daha iyi misin?
Bak eğer o adamsa...
Tamam iç çorbanı sen, ben halledeceğim şimdi. Aa, ne işin var senin burada?
Ne demek ne işin var senin burada? Ayşe'mi görmeye geldim tabii ki.
<laughs> Ne oldu? Torununa karşı duyguların mı depreşti birden?
Bırak şimdi laf kalabalığını. Sizin yaptırdığınız üstünkörü tetkiklerle olmaz. Bırak bir de Metin Bey görsün. Çekil. Ferda çekil önümden dedim. Bu ikimizle alakalı bir durum değil. Bırak baksın kızın durumuna. Belki bir hastaneye falan yatırırız. Gelin Metin Bey.
Gün içerisinde bir şikayet olursa mutlaka haberdar edin beni. Duruma göre yatış da verebiliriz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Geçmiş olsun. Ben hastaneye geçiyorum Perihan Hanım. Telefonum açık.
Çok teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Gelmenize gerek yok. Teşekkürler.
Keşke sen de doktorla birlikte çıkıp gitseydin. Keşke.
Hayır, ben biraz daha kalacağım. Torunumun yanında.
Torunun? Ne zamandan beri?
Doğduğu günden beri. Ne var, niye bakıyorsun? Gerçek bu.
<laughs> Ben neyin oluyorum peki bu durumda?
Pişmanlığım.
<laughs> Ya ne güzel bir aile portresi bu böyle.
Ahmet sen ne yapıyorsun burada?
Aslında iyi oldu geldiğin. Benim de seninle konuşacaklarım var.
Kusura bakmayın, ben kızımı görmeye geldim. Sonra konuşsak. Nasılsın?
Ailemden uzak dur Ahmet Karadağ.
Hangi aile? Ha, bu odadakileri kastediyorsan eğer onlar benim ailem, senin değil.
Ne ailesi ya? Ne diyorsun sen Ahmet?
Evet ya, ne ailesi? Sen benim babam falan değilsin, ne oluyor?
Ya sen şimdi bunları kafana takma. Sonra konuşuruz bunları. Benim öğrenmek istediğim sana ne oldu ve sana saldıranı gördün mü? Kimdi?
Ne yapacaksın? Sen mi cezalandıracaksın?
Söz konusu ailemse tabii ki.
Aynı şey benim için de geçerli. Söz konusu ailemse gözüm hiçbir şey görmez.
Ya o kadar haklısınız ki gerçekten. Hiçbir şeyi görmüyor gözünüz. Kızınızın katili burnunuzun dibinde, onu bile görmüyorsunuz.
Ahmet!
Ne?
Torunlarımdan uzak dur. İkisinden de.
Sizin torununuzsa o da benim kızım. Hem de öz kızım. Siz ilgilendiğinizi mi zannediyorsunuz? Şu haline bak. Koruyamamışsınız kızı.
Beni kimsenin korumasına ihtiyacım yok.
Eğer Ahmet Karadağ'ın kızıysan evet, kimsenin korumasına ihtiyacın yok ama Ferda Kendirci'nin kızıysan söylemeye gerek yok. Görüyorsun işte halini.
İkinize de gerek yok. Perihan Emgen'in torunu o. Kimseye ihtiyacı yok.
Nereye gidiyorsun ya?
Su alacağım.
Siz daha kızınızı koruyamamışsınız. Torununuzu nasıl koruyacaksınız?
Bir daha bulaşmayı dene, o zaman görürsün nasıl koruduğumu.
Sizin torununuzu korumaya çalıştığınız kişi onun öz babası, hatırlatırım. Kimse benden kolay kolay hiçbir şey alamaz.
Aldığımda görürsün. O nasıl ele geçirdiğin şaibeli hisselerle birlikte Fikret'in ölümündeki sır perdesi de aralanacak. Merak etme.
Yalnız pardon, farkındaysanız annesi olarak ben de buradayım.
Sen onu kızlarını pazarlık konusu yapmaktan vazgeçtiğinde konuşalım istersen.
Yaşa. Bak ben de katılıyorum ilk defa kayınvalideciğime. O pazarlık konusunu benimle de yapmayacaksın. Pişman ederim ikinizi de.
Bizim senin için bir şey yapmamıza gerek yok. Sen kendi kendine yapıyorsun zaten. Acaba Ayşem kız kardeşi Merve'yi senin kaçırdığını öğrendiğinde ne olacak? Hiç düşündün mü? Ya insan bir şey yapmadan önce sonunu düşünmeli değil mi?
Bir dakika. Sen Merve'yi mi kaçırdın?
Ya tam olarak onun söylediği gibi değil.
Aç kapıyı Aras! Aras çık dışarı!
Kim ulan bu?
Açsana lan kapıyı.
Ha çıktım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Senin ablamla ne işin var lan? Evli lan o, evli. Ya sen nasıl bir... Görüntüleri kaydetmişsiniz bir de. Ya neyin peşindesiniz siz?
Ne görüntüsü oğlum? Ne diyorsun lan sen? Bas git.
Ya yalan söyleme lan.
Oğlum bak elimde kalacaksın ha. Bak anlamadan dinlemeden hareket ediyorsun. Önce bir sakin ol. Gel oturalım konuşalım önce.
Ya bırak.
Şahin.
Bir dakika, bir dakika. Sen hiçbir yere gitme, seninle konuşacaklarım var.
Oğlum bak hangi görüntüden bahsediyorsun bilmiyorum. Canımı sıkıyorsun benim ha.
Haberin yok ha? Hakan'la kurmuşsunuz tezgahı. Para tırtıklayacaksınız aklınızca. Kimi yiyorsunuz oğlum siz? Ya bir de tokat atmış kıza üstelik.
Şahin.
Kim? Hakan mı tokat attı?
Ya bas git. Milletin aklına dalga geçmeyin bir de. İkiniz de aynı pislikten geliyorsunuz oğlum siz. Bak sana söylüyorum. Ablamın yanına yaklaşacak olursan seni elimden kimse alamaz, anladın mı?
Şahin tamam. Tamam.
Ablanla yakınlaştık. Evet. Ama görüntülerden falan haberim yok benim, tamam mı? Kimseyi rezil etmek gibi bir niyetim de yok. Hele Duru'yu asla.
Bak sana tekrar söylüyorum. Ablama yaklaşacak olursan yemin ederim seni öldürürüm.
Tamam Şahin tamam. Hadi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ablanı koruyacağın kişi ben değilim. Hakan. Ablana daha önce de vuracak oldu. Sor istiyorsan söyleyecektir. Ben girdim aralarına. Tamam mı? Eğer bir şey yapmazsan o herif daha da ileri gidecek. Ablanı korumak istiyorsan benden değil. O heriften uzak tut önce.
Sonra da sıra gelecek. Sen hiç merak etme.
Şahin hadi. Hadi gidelim.
Ya Peri. Peri şuna bak. Şu görüntüleri kaydetmiş bir de. Ya bu görüntüleri yayarım diyor ya. Ya bir de tokat atmış kıza, inanabiliyor musun? Hakan denen o şerefsiz ablama tokat atmış. İnanabiliyor musun? Kıza tokat atmış. Şu herif yüzünden.
Tamam Şahin hadi. Yeri burası değil. Yürü. Yürü gidelim. Konuşacağız bunları.
Ya bırak. Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Sakin ol biraz. Burada konuşulacak şeyler değil bunlar.
Sana bir soru sordum. Niye cevap vermiyorsun? Doğru mu? Merve'yi sen mi kaçırdın?
Ya tam öyle kaçırma falan değil o. Yani bak sen ortadan kaybolunca biraz panik yapmış olabilirim. Kabul ediyorum. Annen sakladı seni zannettim. Ne bileyim ben. Ya o yüzden birazcık misafir ettim Merve'yi sadece. Kötü bir şey yapacak değildim herhalde.
Ya bir de yapsaydın nasıl bunu böyle rahat rahat söyleyebiliyorsun ya? Gerçi insanın kendisine saygısı olmayınca başkalarına da olmuyor, doğru. Senin ne bana, ne kardeşime, ne de anneme saygın var.
Ya bak senin çoğu şeyden haberin yok. Doğduğun günden beri sakladı seni benden. Ben seni öldü zannediyordum ya. Mağdur olan biri varsa o da benim.
Ya genç bir kızı kaçırıp şimdi karşımda benim bir de utanmadan mağdur edebiyatımı yapıyorsun ya. Defol git bu evden. Benim senin gibi bir babam olamaz. Ayrıca Merve'ye yaptığın her şeyin de hesabını soracağım. Yemin ediyorum soracağım. Eğer biraz daha uzatırsan içeriden çıkmaman için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Müebbet verecek değiller ya senin üvey kardeşini kaçırdım, misafir ettim diye.
O zaman ben de başka açıklarını bulurum.
Mesela?
Yani doğru zamanda doğru adamla kurulan tek bir iletişim birçok şeyi sağlayabilir. Mesela karşılıklı içilen bir kahve. Bir bakmışsın ertesi gün bütün işlediğin o pis işler bir dosyada toplanmış hakimin önünde duruyor. Ben de kamuoyu oluşturmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Anladın mı neler yapabileceğimi?
Vallahi anlamıyorum. Son söylediklerini duyamadım. O ilk söylediğine çok takıldım da.
Hangi?
Sen nasıl böyle bir şey?
Kahve içmeye mi takıldın ya? Bütün bu konuştuklarımda bir tek ona mı takıldın? Sen kim olduğunu sanıyorsun ya? Üzerimde babalık hakkın olduğunu falan mı iddia ediyorsun?
Yani Ayşem.
Bak, söylediklerin umurumda bile değil. Duymak istemiyorum. Eğer etrafımdaki insanlara bir daha zarar verirsen neler olacağını anlattım. Umarım anlamışsındır. Şimdi çık git artık bu evden. O yaşadığın hayata geri dön ve bu halde ne kadar uzun yaşayabiliyorsan yaşa.
Ya bir anlatmama izin.
Git artık. Lütfen. Komşularınızın hepsinin yazılı ifadesi var dosyada. Hepsi neredeyse kocanızın size şiddet uyguladığına dair şahit olmuşlar.
Bu adamı 2-3 yıl içeri atıp da sonra geri salarlarsa benim katilim olur avukat hanım, biliyorsun. Yazmıştım sana.
Yok yok tamam, siz hiç merak etmeyin. Ben en ağır cezayı alması için elimden gelen her şeyi yapacağım, tamam mı?
Aldın İstanbul'lara kadar getirdin. Kaçabileceğini mi sandın avukat? Ha?
Cahit git.
Ya sen bir dur, sen bir karışma. Sana sıra gelecek, sen bir bekle. Ben şimdi avukatla konuşuyorum.
Beyefendi, adliyenin önündeyiz. Hareketlerinize dikkat edin.
Biz gidelim.
Yerim lan senin adliyeni. Ha? Sen benim karımı alıp kaçıracaksın buralara, ben adliye mi bekleyeceğim? Alo sana diyorum.
Ne yapıyorsun be?
Ya kızım dur, sıra sana gelecek dedim bak.
Bırak.
Ya bir dur, bir dur, bir dur.
Bir dur dedim. Bekle sıranı. Sıra sana gelecek. Sen kim oluyorsun ya? Sen benim yuvamı yıkacaksın kadın. Ha?
Cahit.
Hayatımı mı karartacaksın sen benim? Bak ben sana göstereyim bir hayat nasıl karartılıyor. Anladın mı beni? Bana bak. Gözümün içine bak. Bak bir hayatı nasıl karartıyorlar göstereceğim sana. Hayat işte böyle karartılıyor. Kimsin lan sen?
Ulan asıl sen kimsin be? Kimsin lan?
Avukat hanım, iyi misin?
Bırak, bırak. Ver bana,
İyiyim sen?
Bak
ver bana.
İyiyim misin?
bu iş burada bitmez.
Öyle mi diyorsun?
Oğlum seni bulacağım lan. Bırak lan beni.
Tanımıyor beni.
Ah.
Ne yapayım şimdi ben bunu?
Ah.
Bırakayım mı?
Ablanlarla konuş, gerekirse bir pansiyonda kalın ama sakın Eskişehir'e dönme, tamam mı? Endişelenme, yalnız değilsin, ben senin yanındayım, tamam mı? Korkma.
Sağ olun avukat hanım. Ama ne olur siz de dikkatli olun. Benim yüzümden size bir şey olsun istemem. Delidir. Gözü döndü mü bir şeyi görmez. Demin gördünüz işte.
Sen merak etme, ben başımın çaresine bakarım, tamam mı? Beni düşünme. Hadi git. Bir şey olursa da beni haberdar et, tamam mı? İstediğin zaman ara.
Tamam.
Görüşürüz. Bir şey olursa ara beni.
Tamam.
Senin ne derdin var benimle?
Ya benim seninle ne derdim olabilir? Hayalim olabilir, umudum olabilir.
Yok yere hiç umutlanma çünkü biz seninle asla baba kız olamayız.
Neden? Ya önce bir anlatmama izin ver lütfen Ayşem. 2 dakika.
Ben seni ne zaman görsem ya birini gömüyorsun ya da birini dövüyorsun. Sen şiddetten başka şekilde kendini ifade edebiliyor musun? Benimle nasıl konuşacaksın?
Ya Allah aşkına bir anlatmama izin ver. Hemen dinlemeden yargılıyorsun. 25 senedir öldüğünü sandığım kızımın yasını tuttum ben. Öfkesini yaşadım. Ya şimdi kanlı canlı karşımdasın. Ha bir anla. Ya Allah aşkına benim anlatmama izin ver.
Sen benim annemi gömüyordun ve kız kardeşimi kaçırdın. Ben seninle ne konuşacağım?
Ya onların tamamı bir oyundu. Ferda seni benden nefret ettirmek için yaptı bunu.
Kanmasaydın. Madem bu kadar zekisin, madem bu kadar akıllısın, tuzağa düşmeseydin, oyununa gelmeseydin.
Haklısın. Ama tamamen merakımdan. İster zaaf de, ister aptallık de. Ama ne olur kim olduğumu anlatmam için bir fırsat ver. Eğer yine bir ceza keseceksen kes. Ama lütfen önce bir dinle. Lütfen kızım, lütfen. 2 dakika şurada konuşalım. 2 dakika.
Can. Dişleri kaşınıyor kesin.
Hı.
Sallanmak hoşuna mı gitti bakayım senin ha? Sevdin bayağı.
Keyfi yerinde, merak etme.
Keyfi yerinde olmadığı zaman ne yapıyor?
Vallahi bilmek bile istemezsin. Bazı geceler bir an bile susturabilene aşk olsun.
Sen anneyi çok mu üzüyorsun bakayım? Ha? Can? Üzüyor musun sen anneyi? Ha? Can. Çok güzelsin, çok çok.
Bence bu kadar yeter. Biz artık gidelim, çok gecikmeyelim. Değil mi oğlum?
Hadi ya.
Canı ben alayım mı?
Tamam.
Gidelim mi artık? Ha? Yeter mi bu kadar eğlence? Hı?
O zaman yardım edeyim ben de sana arabaya kadar.
Olur. Sağ ol. Oo aşkım, ne oldu? Gel bakalım. İşte hazırız. Ay. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ne yaptım ki? Ya soracağım soracağım bir türlü soramadım. Hakan sana vurdu mu?
Kim söyledi? Ferda mı?
Yok. Hakan Şahin'e videoları göndermiş. Üstüne bir de para istemiş.
İnanamıyorum ya. Pislik herif. Şahin de ona ulaşamayınca sinirini senden çıkardı değil mi? Neyse. Hakan evden ayrıldı zaten. Ben dönene kadar bir çöpü bile kalmayacak. Boşanma talimatı da verdim. Biz gidelim artık. Peri merak etmiştir.
Yine görüşür müyüz?
Biraz zamana bırakalım istersen. Hı?
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Arabaya bin.
Hayırdır?
Seni bekleyen var.
Hayırdır oğlum, hayırdır lan?
Şu arabaya seni bekleyen var.
Oğlum çek şu elini. Lan.
Ben seni nasıl affedeyim? Ben sana nasıl baba diyeyim? Nasıl bu kadar kötü, bencil, acımasız bir adam olabiliyorsun anlamıyorum. Merve'nin ne suçu vardı ya? Niye kaçırdın onu?
Ya o öyle bir şey değil.
Ben senden uzak durdukça etrafındaki insanlara zarar vermeye devam mı edeceksin? Zorla mı sevdireceksin kendini? Silah zoruyla mı?
İşte senin en büyük hatan bu. Niye böyle bir adamsın?
Anlatayım. Herkesin oyalandığı, ayakta kalmaya çalıştığı şu dünyada ben hayatta kalmaya çalıştım. Böyle yetiştim, böyle yetiştirildim. Bir baba oğlunun yastığının altına hediye koyar değil mi? Benimki silah koyuyordu. Hasmı evi basarsa evdekileri koruyayım diye. 6 yaşındaydım ya. 6 yaşında. 6 yaşındaki bir çocuk ölmekten korkar mı? Ben korkuyordum. Hem ölmekten hem de babam içkinin dozunu arttırırsa dayak yemekten. Kendimi bildim bileli ya dayak yedim ya dayak attım. Böyleyim ben. Böyle biriyim. Böyle yetiştirildim. Sevmeyi de böyle öğrendim. İnsan olmayı da. Ama izin verirsen ya seninle öğrenebilirim. İyi bir baba olmayı öğrenebilirim. Bana bir şans verirsen bırakırım o bütün kötü kirli işleri. Ama senin izin vermen lazım. Öğrenebilirim.
Tamam, anlıyorum. Kötü bir çocukluğun olmuş. Kötü bir baban varmış. Gerçekten anlıyorum. Ama sonra değişebilirdin.
Değişirim ya. Değişeceğim. Bana bir şans ver.
Hayat zaten sana bir şans vermiş. Ben annemin karnındayken niye değişmedin? Niye onu yalnız bırakıp gittin?
Ya ben kötü biriyim, kabul. Çok kötü şeyler yaptım. Kabul. Ama bana kötü bir babasın diyemezsin. İyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İyi bir baba olmaya çalışıyorum. İstiyorum en azından. Senin yaşadığını öğrendiğimden beri vazgeçtim ben her şeyden ya. Ama sana ihtiyacım var. Yardım et bana. Sensiz mücadele edemem. Değişemem.
Bensiz mücadele edemezsin o Ahmet denen adamla. Onun kötülükleriyle. Ne yapıp edip kendine benzetir seni. Kurtulamazsın. Güç zehirli bir sarmaşık gibidir Aras. Hele ki kötülüğe adanmış güce sahip olanlarla mücadele etmek çok zordur.
Siz benden ne istiyorsunuz?
Bana iyi biri olduğunu ispat etmeni. Senden benim için çalışmanı istiyorum.
Ne yapacağım peki sizin için?
Ahmet'in iş teklifini kabul etmedin değil mi?
Hayır. Hiçbir zaman etmeyeceğim de. Emin olabilirsiniz.
Tam tersi. Kabul etmeni istiyorum. Onun yanında tekrar işe dön. Bir nefes gibi ensesinde ol onun. Ne yaptığını, ne planladığını öğren, bir bir anlat bana. Ancak birlikte olursak mücadele edebiliriz kötülüklerle, değil mi? Eğer bunu yaparsan sana hayatının mükafatını veririm.
Ha. Para mı? Para mı teklif edeceksiniz?
Hayır oğlum. Oğlun Can.
Senin için hayatta en önemli şey kızın, öyle mi?
Evet.
Baba kız olalım istiyorsun yani.
Evet.
Peki sen paradoks nedir biliyor musun?
Ne?
Benim seni babam olarak kabul edebilmem için ilk önce değiştiğini görmem lazım. En azından değişmeye çabaladığını görmem lazım. Senin de değişmek için benim yanında olmama ihtiyacın var, değil mi? İşte bizim ilişkimizin paradoksu bu. Biz seninle asla baba kız olamayız. Anladın mı? Hoşça kal.
Paket hazır.